Vallahi kardeş, hiçbir zaman sermaye dert etmesinler. Bir insanın sermayesi burada kardeş. Buran tamamsa ve cesursan ve bir girdiğin işte de kararlı olursan başarırsın. Çevre şimdi o kadar değişmiş ki ortam. Geliyor çocuk, işe alıyoruz. 3 gün sonra yövmeyi cebine koyuyor. Cebine 5-6 bin lira koyuyor. Bir şey yaptım sanıyor, kaçıyor gidiyor kardeş. Vallahi zor. Komi aranıyor diyorum. Abi runner onun adı diyorlar. Runner ne oğlum? Komi işte lan, tepsiyle boş taşıyacak. Runner ne? Runner diye ilan atıyorum, o da yok. He, değişik değişik. Allah'tan korkmayı, kuldan utanmayı bilin kardeş. Ve hiçbir zaman unutmayın. Arkadaşlık, yanlış arkadaşlık hayatınızı karartır. Dikkat edin yani. Sosyal medya gibi değil ki hayat. Sosyal medya gördüğünüz gibi değil. Yani çamaşır makinesi olursunuz. Vallahi olursunuz. Gençliğiniz biter. İçeri girdiniz ilk gece yatla dediler. Ondan sonra anam ne oldu dersiniz yani. Gerek yok kardeş. Ama tavsiyem, ticaret yapacaksanız önce gidin bir tane iyi bir patronun yanında işletmecilik nasıl onu öğrenin. İşletme nasıl yapılır onu öğrenin. Ondan sonra gidin kardeş bir iş yapmaya çalışın. Ben daire sattım, ilk ticaretime girdim, batırdım. Sonra 5000 lirayla geldim buraya. Vallahi 5000 lira param vardı geldiğimde. Korkmayacaksınız baba. Yani cesur olduktan sonra tamam. Kardeş bir de ufak tefek hesaba kaçıyor insanlar. Lan ufakçılık adamı çöpe götürür lan. Ufakçılık nedir ya? Hani böyle.